Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Bursa Milletvekili Kayıhan Pala'ya buyurun Sayın.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün 24 Ocak 1980 kararlarının üzerinden 44 yıl geçtiği yıl dönümü. Bugünkü önergeyle 24 Ocak kararlarının ilgisi var. Şöyle ki, hatırlayın, 24 Ocak kararları özelleştirme adı altında devleti küçültme yaklaşımıyla gündeme gelmişti ve küresel kapitalizme bütün kapıları sonuna kadar açmıştı. Şimdi devleti küçültürken devletteki istihdam biçimlerini de değiştirdiler, değiştirdiniz. Bakın, 657 sayılı kanuna göre şu anda kamuda merkezi ve yerel yönetimlerde 3 tip istihdam modelimiz var. 4A memur, 4B sözleşmeli personel ve 4D işçiler. Kanun ayrıntılarına girmeyeceğim ama 4A'da diyor ki memur devletin asli ve sürekli kamu hizmetlerini görür. 4B'de diyor ki bir sürü iş saymış, geçici işlerde çalışanlar 4B statüsünde istihdam edilir. 4D'de ise belirsiz süreli iş sözleşmeleriyle çalıştırılan sürekli işçilerden söz ediyor. Değerli arkadaşlar, uzağa gitmeyelim. Şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından istihdam edilen 924 D'li çalışanımız var. Siz de farkındasınız değil mi? Aynı işleri yapan 4A ve 4D statüsünde meclis çalışanları var. Örneğin sürücüler, örneğin başka işlerde çalışanlar. Soru şudur: madem ki bunlar devletin ister merkezi yönetimde ister yerel yönetimde olsun sürekli olarak işlerini yapıyorlar, neden 4D'de istihdam etmekte bu kadar ısrarcısınız? Gelin şu taşeronlaşma ayıbından bir miktar kurtardınız ülkeyi, kurtardık, çok güzel. Şimdi kamunun sürekli ve asli hizmetlerini yapanları aynı statüde buluşturalım. Bakın, yalnızca bu nakillerle, tayinlerle ilgili değil, size birkaç örnek vereyim. Kamuda 4D statüsünde çalışan birisi evlendiğinde 3 gün evlilik izni veriyorsunuz. Peki aynı işi yapan bir meslektaşı eğer 4A statüsünde çalışıyorsa evlilik izni 7 gün. Yani bunların evlilik izinlerinin bu kadar farklı olmasının nasıl bir gerekçesi var? Başka bir örnek daha vereyim. Babalık izni 4D'de 5 gün, 4A'da 10 gün. Ölüm izni 4D'de 3 gün, 4A'da 7 gün. Değerli arkadaşlar, gerçekten ölümün acısını 4D'lilerin daha kısa sürede üstlerinden atacağını mı düşünüyoruz? Böyle bir yaklaşım asla söz konusu olamaz. Dolayısıyla kamuda farklı istihdam biçimleri eğer olacaksa aynı işi yapanlar arasında değil, farklı işi ve sürekli olmayanlar arasında mutlaka bu değişik istihdam biçimlerinin gündeme getirilmesi gerekir.
Değerli milletvekilleri, gerçekten kamuyu doğru düzgün yönetilen bir kamu yönetimiyle ifade edeceksek gelin bu 4D, 4B, 4A ayrımını ortadan kaldıralım. Eşit işe eşit ücret, eşit işe eşit özlük haklarını getirecek bir şekilde bir kamu yönetimi statüsü getirelim. Aksi halde buradaki çalışanlar, meclis çalışanlarından söz ediyorum ve Türkiye'nin bütün merkezi yönetimlerinde, bütün yerel yönetimlerinde çalışanlar mağdur olmaya devam edeceklerdir. Bir kez de emekçiler için, bir kez de onların hakları için oy kullanın. Size buna davet ediyorum. Teşekkür ederim.